Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kabam tarihinin, mcoc tarihinin diyelim. Mcoc tarihinin gelmiş geçmiş en iyi teklifine biraz daha yakından bakacağız arkadaşlar. Bu gelmiş geçmiş en iyi teklif birçok şeyi değiştirdi arkadaşlar. Birçok şeyi değiştirdi. Özellikle neleri değiştirdi? Yanlış yere girdik. Neyse. 4 Temmuz çok enteresan arkadaşlar. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en iyi teklifler verildi. Son sanıyorum 24 saati. Şöyle bir bakayım. Kredili teklifler için aynen son 24 saat. Düzeltiyorum, paralı teklifler için. Artı mağazada da bazı teklifler var. Şimdi onlara da bir detaylıca bakacağız arkadaşlar. Yalnız bu 4 Temmuz'a hazırlık yapan oyuncular için söylüyorum. Oyunu güncel bir şekilde takip edip güncel bir şekilde oynayan oyuncular muazzam ötesi bir şekilde öne geçti arkadaşlar. Yani sadece kredi biriktirenler, yani 18.000 kredi yapanlar bile kendilerini arkadaşlar oyunda diğer arkadaşlarına göre bir seneden fazla belki ileri attılar. Hani bir seneden fazla demeyelim, ortalama 7-8 ay bir senelik kendilerini ileri attılar. Artı paralı tekliflerde alanlar zaten 1,5 sene direkt öne geçtiler arkadaşlar. 1,5 sene oldukça büyük bir rakam. Özellikle Paragon ve Taht Kırıcı arasında muazzam bir fark vardı bu 4 Temmuz'da. İnanılmaz ötesi bir fark vardı. 3 kata yakın, belki biraz daha fazla fark vardı arkadaşlar. Çok çok yüksek bir rakam ya. 3 kat oldukça yüksek bir, yani tek rütbe arası 3 kat. Oldukça fazla. Aynı zamanda biri taht kırıcı, biri Paragonsa mesela atıyorum. Bunlar arasındaki fark da yani şuradayken bir anda şöyle oldu abi. Şu anda deli divane fark oldu arkadaşlar. Teklifler o kadar iyiydi ki kredili teklifler, paralı teklifler ve mağazaya gelen arkadaşlar şurada olağanüstü indirimler diye bir teklif var. Bakın bunlar çok çok değerli teklifler. Şu sağ tarafa dikkat edin arkadaşlar. Temel sınıf sepeti yazan kısım bende boş gözükmüyor. Çünkü arkadaşlar hepsini aldım. 20 tane aldım. 5000 kredi. 18.000 kredilik teklifi aldık. Artı üzerine de 5000 de buraya yatırdım. Ne yaptı? 23.000 kredi yaptı. Buradan arkadaşlar 20 tane T5, 40 tane de istediğim sınıftan S4 almış oldum. Sol tarafında da sadece 150 krediye bir tane alırsanız 150 kredi, bir tane T4, bir tane Alfa 2, 5 tane de Alfa 1 veriyor. Yani bunun 20'sini alırsınız arkadaşlar. 20 Alfa 2, 20 T4, 100 tane de Alfa 1 veriyor. Aslında bunları da almak istiyorum ama T4 sayısı az geldi. T4 2 veya 3 katı olsaydı, hani mesela nasıl 5 tane Alfa 1 verdi? <clears throat> İşte atıyorum 2 tane T4 verseydi bir tane yerine, yani toplam 40 T4 olsaydı bunların da hepsini alırdım arkadaşlar. Onlar da gayet, bunlar çok güzel teklifler. Stokları ne hale getirdiğine bir bakalım evvela sizde.
Şimdi acılar. Mesela T4'ler gerçi orada almadım ama şu yukarıdan göreceksiniz 15 artı 4 yani 19 tane T4'üm var. Ondan sonra T5'lere çok dikkat edin arkadaşlar. 8 artı 31 yani 39 tane T5'im var. <laughs> Elimde 39 tane T5 var. Yani buradan <clears throat> herhalde bir 7-8 tane R3 çıkartırız. Taşları da var. R3 atma taşlarımız da var. Ortalama bir 10 tane daha 6 yıldız R3 çıkacak arkadaşlar. Çok iyi. S4'leri şimdilik geçeceğim ama şöyle bir alfa 2'leri göstermek istiyorum. 16 artı 20 tane de burada var. Şöyle katalizörleri göstereyim size. Alfa 1 şeyini almadım. Alfa 1 oldukça fazla. S5'ler zaten akıyor. Şu mutantlar kaç tane var? 4, 5, 5 tane mutant S4. Şu S5 vardı. Şu S4'lere bakarsanız ben tarihimde böyle bir stok görmedim kendimde. <laughs> Yani sanki hediye gönderme etkinliğinde atıyorum mesela 50 bin liralık 100 bin liralık şey almışım gibi, kristal almışım gibi stok oldu arkadaşlar. Bu arada çok değil, bundan 6 ay önce 7 ay önce hediye gönderme etkinliğinde biliyorsunuz 6 yıldız R4'ler atılmaya başlamıştı. Hatta o zaman hatırlayın 2. 3. 4. R4'ler geldiğinde olay olmuştu. Biz de videolarını yapmıştık arkadaşlar. Ama şimdi bu 4 Temmuz teklifleriyle şeyinizi salladığınız, elinizi salladığınız arkadaşlar R4'e çarpıyor. Elinizi salladığınız çarptığınız Türkiye'de bile bakın Türkiye'de bile millet artık 3, 4, 5 tane R4 oldukça fazla rahatlar. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Hesapların arkadaşlar değerini de düşürdü. Bir anda mesela 4 Temmuz öncesi atıyorum mesela 5 tane R4'ün vardı veya da 4 tane R4'ün vardı. İşte Prestige'in 15.400'dü veya 15.800'dü. Hesapların fiyatları 2000-3000 dolardı. 4 Temmuz itibariyle arkadaşlar ne yazık ki şimdi artık herkes de var. Yani eğer global puanınız yoksa atıyorum mesela 2-3 milyon civarındaysa veya 3 milyonun biraz altındaysanız hadi 3 milyonun üstü birazcık değerini korur ama 3 milyon global puan altı yani bir anda değer kaybettik. Bir anda mcoc piyasasıyla bile oynandı arkadaşlar. Bir anda oynandı. Ben görüyorum satılık hesapları falan. Fiyatlara bakıyorum böyle. Yani 5 tane düzeltiyorum. 4 tane R4 olan adam 5000, 6000, 7000'e falan satıyor. Yani Bir anda kaban piyasayı çökertti abi. Bir tek teklifle piyasayı da çökertmiş oldu, satış piyasasını. Zaten maksimum prestij 15.844 arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda 5R4 olan oyuncu en kötü yani 15.800, 15.810 civarında falan fink atıyordur. Tabii ki ittifakların prestijleri de yükseldi. Bu da ittifak macerasında da yine aynı şey olacak. Bayağı bir atraksiyon olacak arkadaşlar. Şu stokların haline bak ya. <laughs> Paso mutant testot seçmişim. Demek ki şeye basacağız. Mutant bolca R3 atacağız, öyle gözüküyor. Stoklardan eşyalara bakıyorsunuz. O verdikleri T5'ler dışında arkadaşlar, işte Alfa 2'ler dışında rütbe yükseltme de verdi biliyorsunuz onları. Bakın mesela R1 R2 atma taşının içerisinde 3 tane T5 var. 7 tane S4 var. 8 tane T4 var. Bolca Alfa 2 var. Burada R3 taşları var. R3 taşlarında da yine dünyalar var. S5'ler var. Mesela direkt R4 taşı verdi. R4 taşı da arkadaşlar biliyorsunuz. <laughs> Bunda ne var? 3 tane Alfa 3, 3 tane T6, 5 tane T5. Allah Allah ne verdiysen var. S5'ler falan. Onun dışında bitmedi. 250 tane özgünlük taşı vardı arkadaşlar. Genel anlamda söylüyorum. Genel anlamda 250 tane de özgünlük taşı verdi. Yani insanlar prestiji yapıştırsın diye her şeyi yaptılar. Cevher uyandırma da verdiler. Değil mi? Genel cevher uyandırma da verdiler. Nerede? Şurada. Hatta biz fantezi olsun diye fazladan bir tanesini Kirby'se bastım. Daha önce de bir tane daha vardı. Onda Hyperion'a basmıştım. Bir tane de mistik var. Bunu kullanabileceğim bir mistik şimdilik yok böyle çok. Aman aman bir gözüme çarpan yok. <clears throat> Yani hem verdikleri tekliflerle hesapları uçurdular. Herkesin hesabı oldukça güzel hale geldi arkadaşlar. Hem de fiyat piyasasını birazcık daha aşağıya çektiler. İyi de para kazandılar. Hem de arkadaşlar bunlar artık doyurduğuna göre R4 bakımından piyasayı R5'lerin gelmesi çok yakındır. Bakın ben size söyleyeyim. Bundan bir 4-4,5 ay sonra <clears throat> siber hafta sonu, ondan bir ay sonrasına da hediye gönderme etkinliği gelecek arkadaşlar. Siber hafta sonunda kesin ve kesin 6 yıldız R5 eşyaları ve 7 yıldız parçalarını göreceksiniz. Ondan sonracıma hediye gönderme etkinliğinde de yine çatır çatır 6 yıldız R5 eşyaları dağıtılacaktır. <clears throat> Tahmin ediyorum hediye gönderme etkinliği esnasında bir veya iki tane, daha fazla değil. Şuradan göstereyim size neden olduğunu. Bir veya iki tane, iki çıkar mı bilmiyorum ama hadi iki çıksın diyelim.
6 yıldız R5'li prestijler hesaplar görmeye başlayacağız arkadaşlar. Yılbaşı itibariyle bunları göreceğiz. Ve o 6 yıldız R5'leri atın arkadaşların hesapları tekrardan işte 5000, 6000, 7000 dolar, 8000 dolar civarına çıkacaktır. Diğerleri de yine böyle aşağılarda 1000, 2000 dolar civarında devam edecektir. Yani yeni şeyler geliyor. Biliyorsunuz günümüzdeki güncellemeyle beraber şurada gördüğünüz stoklar da artmaya başlayacak artık. Adamlar stokları da arttırıyorlar. Büyük ihtimalle S6 yeri de artık açılacaktır. Yeni güncellemeyle öyle tahmin ediyorum. S6'ların da olduğu yer açılacaktır. Çok iyi tekliflerdi. Yani kredilerini biriktirenler oldukça iyi iş yaptılar. Şimdi bir sonraki siber hafta sonu. Siber hafta sonu içinde geçen sene 27K'lık bir teklif gelmişti. Şu anda kasmaya başlarsanız her hafta her gelen arenanın tüm aşama ödüllerini alırsınız arkadaşlar. Projeler artı ilave görevlerle birlikte haftalık 2000 kredi kasabilirsiniz. Haftalık 2000 kredi kasabilirsiniz. Bu da arkadaşlar önünüzde 4,5 ay varsa yani yine bir 40-45K kredi kasabilirsiniz. Kredilerinizi kasın. Taht kırıcılar bir an önce paragon olsun. Arada 2-3 katlık farkı gördünüz arkadaşlar. Taht kırıcılar bir an önce paragon olsun ki bir daha fark açılmasın. Eğer fark bir daha açılırsa sittin sene yani 60 sene o farkı kapatamazsınız arkadaşlar. Benden size söylemesi. Sizin de düşüncenize, önerileriniz varsa tekliflerle ilgili yapıştırın gelsin arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.